Selamlar millet, ben Erhan ve Green Hell'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son bayağı bir şey yapmıştım ama şu an pek hatırlamadığımdan dolayı ondan bahsetmeyeceğim. Bu ara base'e şey koyduk, bir tane çamur duşu koyduk, onu yapacağız daha sonrasında. Onun haricinde şuraya bir tane yerli tuzak yapmayı planlıyoruz. Onun haricinde ise bu Lambda 2'ye gittik ama oraya gidemedik daha doğrusu. Tırmanma kancası lazımdı. O kancayı bulmak için de şu haritanın görmüş olduğunuz sol kısmına gidip o kancayı bulmamız gerekiyor. Bunun için de biraz hazırlık yaptık ufaktan ama biraz daha yapmamız gerekiyor. Şu an oyunda saat kaç lan? Gece 2:30. Tamam. Onun haricinde depoda şu an ne var? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Oğlum böyle üstünde şey sülük varmış lan, hiç farkında değilim ha. Biraz zırhımız yok çünkü kabile üyeleri tarafından saldırıya uğradık. Aynen. Şimdi bunu açık lan bir. Bizde ne varmış lan böyle? Oğlum meşaleyi ne yapayım ben ya?
Senin şeydeki su temiz su mu?
Aa. Hı hı. Ben de burada şey, benim mızrak yok olmuş ya.
Aa, niye?
Ölünce büyük ihtimal. Gerçi yo, yere atmıştım ama neredeyse bilmiyorum artık. Şey yapacağım, taş mızrak. Ya normal yap bir tane ya. Çünkü bize lazım olacak. Şunu al, al bir tane bundan. İki tane küçük sopa al. Halat var mı lan benim üstümde, bakayım bir. Halat da var, okey. Şimdi beyler şunu bir yapalım önce. Tamam. Şuradaki kabul üyesinin
Tamam, neredeyse su problemini çözdük.
ay %100 çözdük hatta. Bayağı yağmur yağdığı için. Ama benim şu an su içmem lazım. Şundan içeyim bir yine su.
Hiç hiç. Onlardan hiç.
Şöyle bir şey yaptık beyler su konusunda. Cidden ama cidden çok mükemmel bir şey. Dur ben kaseye şey yaptım yanlışlıkla, bir dakika. Okey.
Saat kaç? 4. Bu suyun şeyini
Saat 6 olana kadar bir hazırlığımızı yapalım, hemen yola çıkalım. Çünkü bayağı bir işimiz var.
So hungry.
Açım diyor. Açsın da reis.
Tamam.
Şimdi ben sana ne versem ya? Hiç de yok ki şu an bir şey üstümüzde.
Karbonhidrat.
Valla şu çiğleri yiyeceğim ben hiç.
Valla kusuyor musun ne yapıyorsun hiç bilmiyorum ama bunu yemek zorundayız çünkü beyler.
Ne yiyor mu?
Salyangozları ya. Protein hiç yok ki çünkü o yüzden. Şu muz ağacına bakmak istiyorum.
Pişirip yiyelim.
Muz ağacını şu an olmuş herhalde, vardır ya belki. Vallahi yok. Ha, var, bir tane buldum. Şunları yiye bakayım hemen. Şu an full herhalde bizim. Evet fullmüş. Okey. Yine diyalog açılmış bu arada.
So, still looking for climbing gear.
Nowhere to be found, huh? Any ideas?
Well, I have a map, a marker, a notebook, and a sense of humor.
Is that so?
Staying positive is a first rule of survival. Everyone knows that.
Başka muz ağacı yok, okey.
And what's the second?
Gather as much food as possible.
Yeah, I don't think so. Just keep going, okay?
Right, over and out.
Şu an su ve karbonhidrat tamam. Şimdi geriye proteinli yağ kaldı. Onun içinde bakayım bir. Burada ceviz meviz kalmamış. Hayvan avlayabilsem aslında güzel olacak. He bak, solo dojlama şeyi varmış lan bizde, okey. Bunu hemen ye abi. İşle. Hemen ye bunu da. Tamam, yağları biraz çözdüm ufaktan ama daha tam net değil. İşte beyler o yerli tuzağı yaparsak o ufak tuzaktaki şey var ya, örümcek. Örümceği alıp oraya koyduğumuz zaman hayvanlar oraya gelecek. Oku yediği zaman direkt ölecekler. Bizim amacımız, taktiğimiz bu aslında.
Hayvanlar örümceği yiyor mu?
Yani örümcek, yani başka bir şey de olabilir.
O var.
Bu arada şunu bir kaydedeyim ben bir. Aradan çıksın.
Şimdi öyle düşünürsek Erhan, böyle göl kenarına gene yaylı tuzağı koyarız. Tuzağın önüne seni koyarız. Tamam mı? Beklersin böyle.
<laughs>
Jaguar sana atlarken hop!
Oğlum arada arada ben de kaybolmayayım sonra.
Arada fedakarlıklar lazım.
Nasıl yani?
<laughs>
Şimdi burada bakalım, burada başka ne var?
Şimdi haydi.
Şimdi haydi haydi ne?
Gidelim işte.
Şimdi biz gidiyoruz gidiyoruz. Umarım o şeyi buluruz. Tırmanma kancasını.
O haritanın ta neresinde bir de o var ya. Şimdi şu görmüş olduğunuz yerde bir tırmanma kaynası yeri var ama oraya gidemeyiz. Şurayı araştıracağız. Hazırsan gidelim. Bakayım. Tamam, let's go ya.
Hazırım hazırım.
Umarım eksik bir şey unutmamıştır. Gerçi yolda buluruz ya.
Valla ben meşale aldım yanıma.
Aa, şu yabancı cevizleri toplayayım ben bu arada. Bunlar çünkü lazım olacak bize. Tabii öyle körlü körlü körü körü gitmiyoruz yani sonuçta. Sende balta var mıydı kanka bu arada? Balta falan vesaire.
Bakayım bir saniye. Balta var.
Bak ben sana geçen diyordum ya, bak burada bir su havuzu vardı.
Aynen.
Buraya yağmur yağdığı zaman burası su temiz su oluyor.
Ha, güvenilmez diyor.
Orası burası. İşte yani orası temiz su değil derken yani şey. Sen demek istediğimi aldın. Yağmur suyu birikiyor içinde. Normalde burası kapalıydı. O Hayahuska'yı içtikten sonra burası büyük ihtimal açılmış. Kendi kendine nasıl olduysa artık. Evet, yeni diyalog açıldı bu arada. Ona bir önce bakalım. Kaya diyor, yok oldu diyor.
Man, the rock I mentioned earlier is gone now. I don't know what happened.
Geliyor mu kanka arkamdan?
Are you certain you're in the right spot?
Geliyorum.
Yes, I'm positive.
Okay. I am lost for words.
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum diyor. Sen bilmiyorsan biz ne yapalım?
<sighs> Well, regardless, now I can get through here. I'll contact you if I find anything.
Just be careful.
I better not be going crazy.
Kanka yolda tütün yaprağı bulursak alalım. Ne varsa alalım yani. Şimdi burada yol var mı lan? Ben buradan gidiyorum ama. Varmış. Şu büyük taşı işte bakayım. Aha kanka bir yere geldik. Burası şöyle komodo ejderi falan var ama şöyle yukarı çıkıyorum ben bir. Şu an haritanın acaba neresindeyiz merak ediyorum şu an. 48'e 24. 48 24. Tam buradayız şu an. Okey. Dümdüz let's go. Bakalım burada ne var lan?
Kanka burası var çok tekin bir yere benzemiyor bak ben sana söyleyeyim.
Ben birkaç tane ses duyuyorum ama.
Aa bir dakika lan bunlar ne böyle çok... Bir dakika benim uçak nerede lan? Yo bildiğin yaprak yığını. Ama böyle çok sıralı olması insanı şüphelendirdi biraz. Ben şu mızrağımı çekeyim de burada ne olacağı belli olmaz.
Ama büyük, küçüğü olsaydı hemen yakalardık da.
Onunla ileride zamana kadarız ya. Burada bir şey var. Bir şey oluyor lan.
Yayım olsaydı ben onu alırdım ya.
Biliyorum kanka. Aa, buraya yerde papağan buldum bu arada.
Güzel.
Aldım onu bu arada. Burada göl kenarı tarzı bir şey olması lazım ya.
Ben
Nerede bu?
bir yandan da böyle dal mal ne bulursam topluyorum. Evdeki depoya yığacağım.
Yeni diyalog
Aa, yeni diyalog kilidi açıldı.
yol buldum diyor.
Hey, this might sound weird, but I found a road.
What? How so?
Has. Ay yok lan.
Someone must have come through here recently.
Ne oldu lan?
Leopar sandım ya.
I'm gonna check it out.
Oh, great.
Aa orada cidden bir yol var.
Looking forward to some good news.
İyi haber bekliyorum diyor. Oğlum burada ne iyi haber olacak? Burada şuraya bak. Yavaş.
Yengeç, yengeç.
Bir an öldür kanka sen onu. Bu arada ben bakıyorum buraya. Holy shit burası ne lan böyle? Orada bir şey var mı acaba?
Yengeçleri kovaladım, vuramadım.
Hassiktir ya. Çıngıraklı yılan ısırdı beni.
Ne oldu lan?
Tütün yaprağı ver kanka, tütün yaprağı ver. Isırdı beni.
Al. Al al. Neredesin?
Oh önündeyim. Sesi duyar duymaz ısırdı beni ya.
Attım.
Tamam. Ya nasıl yer yok?
Bak tam önünde.
Tüküreceğim şimdi.
Bunu peki mızrakla nasıl öldürebilirim hemen? Vuramadım.
Bunu nasıl yapıyoruz lan? Direkt şey falan mı koyuyoruz?
Oğlum mızrakla öldüremiyoruz lan.
Tütün yaprağını ne koyuyoruz üstüne başka?
Şey, bandaja saracaksın. Tütün yaprağını bandaja koyup saracaksın.
Ha tamam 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 hallettim hallettim hallettim.
I know what that is.
Isırdığı yeri nasıl göreceğim ya? Oğlum her yerde bu arada sucuk var.
Normal araya bas. Kontrolden bulursun.
Şimdi bir dakika şimdi bacağımda ısırdı az önce. Isırığı nerede buldum. Heh. Sar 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 sar.
Sana iyi haber vereyim o zaman ben.
Hani oğlum geçiriyor mu şimdi bu?
Bir tütün yaprağımız daha var. Ne?
Şimdi bunu geçiriyor değil mi?
Aha.
Öldürdü mü şeyi?
I'm not
Yılanı öldürdüm aynen. Artı protein de bulmuş olduk.
Bir dakika burada bir lastik izi varmış. Bir dakika araba falan mı var lan yoksa burada? Bir dakika dur.
Oo bir dakika lan. Kov ya.
İlginç. Tamam. Bir tane bitki buldum.
Ya.
Kanka.
Hmm.
Nereye gidiyorum lan?
Şimdi şu geldiğimiz tarafta şey var. Gel bir. Buraya bir şey gelmiş.
I know where that is.
Araba falan gelmiş belli.
You can't.
Ama ne taraftan gelmiş bir de o var.
Benim karakter bayılmak üzere.
Thirsty.
Lan nerede bunun yolu? Tövbe tövbe. Benim psikolojik sağlık ne düştü lan bir anda bu kadar.
Zehirlendin ya ondandır.
Garip garip sesler geliyor. Şimdi bir dakika.
Kanka.
Don't even try. I can't.
Kanka yukarı, gel yukarı çıkacağız. Şuradan yani. Aa ben bayılacağım lan. Enerjim bayağı düşmüş benim.
Benim de.
You will never get back.
Ne oluyor oğlum? Garip garip sesler geliyor. Ha bayıldım. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle ilerleyeceğiz kanka.
Dikkat. Ben de bayılacağım. Ha dur. Dur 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 dur.
Güzel. Ha
Anasını satayım. Hiç enerjim yok ki.
You're never gonna make it home. You'll never get back.
Nereye gittin lan?
ya sağa bak sağa. Biraz daha dayanırsan enerji içeceği bulacağız kanka.
Make it home. Miss you.
Dayanamam, bayılmak üzereyim.
Az sabret, az sabret.
God, Could use a drink.
Bak burada bir yol izi varmış. Evet, devam ediyoruz. Bir yol izi daha buldum. Tamam, bulduk kanka herhalde.
Kaldır beni.
Aslan lan ben düştüm. <laughs> Zaman ben de düştüm.
Ne?
Zamanlamaya.
İyi neyse, hızlı ayıldık en azından, ikimiz de bayıldık.
Ha, aynı anda, aynı anda abi üstümde şey var. Of, böcek girdi kanka.
Muhtemelen bana da girdi de. Neyse, evde bir sürü balık kılçığımız, iğnemiz, bir şeylerimiz var.
Ona hızlı olmamız lazım yoksa
Hallederiz.
ilerliyorum ilerliyorum. Yol burada kesiliyor. Böcek psikolojik sağlığı eksi 6 yaptı. Bravo sana psikolojik sağlık.
I need to rest.
Bir dakika kanka.
God, I'm thirsty.
O şey var ya. Yol var ya, lastik izleri. Onları takip etmemiz gerekiyor, gel. Bir şeyler hırlıyor bana şu an var ya. Aa, yolda az kaldı kanka, devam. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Şuradan yolu kaybettik.
Vallahi bilmiyorum. Lastik izi izlerken şuradan deyip devam eden.
Aa, az kaldı. Bulmak üzere, az kaldı gel.
En son böyle dediğinde geri dön.
<laughs> Olur mu olabilir yani, hiç belli olmaz o işler. Lastik izi diye başka yere gelmeyelim.
Bilmiyorum.
Oğlum nereye geldik lan?
Tur rehberliğini sen üstlendin vallahi.
Bir dakika dur. Şuradan.
Korktum lan armadillo senin ben var ya ağzına.
Neredesin?
Haklı olabilirsin, bilmiyorum şu an neredeyiz. Neredeyiz lan biz? 44'e 19. Neresi lan burası? As. Hasi. Kanka kaç.
Ne lan?
Aa yok lan. Benim psikolojik sağlıkmış. Beni şu an öldürmeye çalışıyorlar. Psikolojik sağlığım.
Kanka eve dönelim işte ya. Anasını satayım, bir yer bulduk dedin. Sana güvendikçe zaten kayboluyoruz anasını satayım. Ne?
Vallahi var ya öyle oldu herhalde. Dön dön geri dön. Kaç.
Geri ne taraf? Bayılacağım.
Ben de bayılacağım. <laughs> Bayıldım bile. Şu yolu bulduk. Heh, tamam.
Şem yok.
Büyük ihtimal düşeceğim yere şimdi.
Eve dönmek için de bir bu kadar daha yolumuz var.
Ya
Hayatta kalamayacağız.
arkamda şeyleri, kabile üyelerini görünce bayıldım diyor. Evet, mükemmel. Öldüm kanka. Yani resmen yolculuğumuz bir facia sona erdi. Bu niye oldu biliyor musun? Çünkü nereye gittiğimiz belli değildi.
Hayır.
Yani bir lastik için takip edebiliyoruz ama
Evet, nereye gittiğimiz belli değil. Düz düz dedin. Sağa döndük. Düz düz gittik. Ama bakayım belki ben dönerim ya.
sen devam et yani.
Mantarlarla falan ben bayağı idare ediyorum.
Sen devam et kanka, olur. Demek ki beyler neymiş? Araştırma yapmadan asla bir yere çıkmayın. Ha, bak buradaymış. O bayağı ilerideymiş yalnız ha. Şurada falanmış yani. Şurada, tam burada. O şey var ya kanka.
Ne bayıldım.
Mağaradan çıkıyoruz ya.
Hı hı.
Oradan sağa dönüyormuşuz. Nehri geçiyoruz. Gene dümdüz çapraz ilerliyoruz. Jipi buluyoruz. Jipi bulduktan sonra şey var. Bir tane terk edilmiş maden var. Orada şey varmış. Kanca varmış.
Sen benden 330 328 metre uzaktasın.
330 metre uzaktayım. Dur belki eğer yetişebilirsem seni kaldırabilirim orada. Dur. Lan tam bir faciaydı ya.
317'ye düştü. Ya bizim böyle bir yolculuğa çıkıyorsak kanka, yapacağımız ilk şey mantıken kamp malzemesi de almak.
Hı hı.
Kamp kura kura gideceğim.
Aynen mantıklı. Ama akıllandık artık, yapacak bir şey yok. Bu arada şey
Ha, kabile üyesi geldi, bıçakladı, öldürdü beni.
Cook Diet benim niye psikolojik ha sen öldüğün zaman benim psikolojik sağlığım eksi 20'ye giriyormuş bu arada.
Ne alaka?
Öyle kanka. Cook Diet
Sen yanımda 50 kere öldün lan.
bilmiyorum öyle yazıyor. Eve doğru bir geleyim de bir.
Gel bari.
Elimizi verdiler, yok böyle bir şey ya. Bir de o bizim şey var ya, kaseler yok olmuş biliyor musun?
Harbi mi?
Evet onlar yok olmuş.
Aa,
Şu an düpedüz taş çağına geri döndük.
burada.
Ha? O orada. Diğerleri nerede?
Evet, diğerleri yok.
Demek ki bu kesin çözüm değilmiş kanka.
Evet.
Evet beyler, bölümü burada sonlandırıyorum. Başımıza gelen bu talihsizlikten sonra demek ki neymiş? Bayağı biz çok sağlam bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor. O yüzden son iki bölüme kadar video dışında aşırı şekilde malzeme toplayacağız. Bayağı böyle bir geliştiğimizi anladıktan sonra ise yolculuğa çıkacağız. O yüzden şimdi kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.